Gürsel abi, bu hayvanımız da güzel bir akbaş.
Evet.
Bu hayvanımızın kilosu geçen ay 26 gün önce kaç kiloymuş?
406 kiloymuş.
Şu anki kilosu 458 kilo. 458 eksi 406 dediğimizde 52 kilo almış 26 günde bu.
Evet.
Bölü 26 dediğimizde 2 kilo almış, yani günlük 2 kilo ile gitmiş.
Evet.
Bu da güzel çalışmış. Bunun yediğini de söyleyelim gene. Tekrar edelim.
Bunlar işte 10-12 kilo arası.
10-12 kilo. Peki abi şimdi sen eski besicisin.
Evet.
Yani bu hayvana 10-12 kilo arpa verdiğinde bunun ayaklarının patlaması lazım. Hocamız da burada. Doğru mu hocam?
Evet. Protein.
Asidoz olması lazım.
Biz yıllardır hocamla çalışıyoruz.
Midenin durması lazım.
Evet.
2 yıldır biz ayak
Hocam size okulda bunu öğretmişlerdir değil mi?
Hayvan besleme dersinde arpayı yüksek tutarsak ayak hastalıkları çok
Aynen. Şimdi arpanın mesela bütün malzemelerin bir sindirim süresi var.
evet.
Arpanın, mısırın, buğdayın, aynen.
uzun. Evet.
Tritikalenin mesela çoğu malzemenin bir sindirim süresi var. Şimdi bu kadar arpa yiyen hayvanın normalde ayakta durmaması lazım. Doğru mu hocam?
Kesinlikle, kesinlikle ayak problemleri, ayak hastalıkları yaşamaları gerekmektedir.
Evet. Bizimkinde duruyor. Nasıl duruyor?
Rotada maharet herhalde.
<laughs> 10 kilo, 12 kilo şu hayvana arpa yediriyorsun.
Güzel bir rasyon, kaliteli bir rasyon.
Biz bunlara hatta bir ara düşündük ki dedik bunlara biz şey yapalım, yığalım önüne.
He, öyle de olur.
Ama yok ya dedim boş ver.
İstersen kepçeyle de dökebilirsin. Bu sefer bak cebinden biraz fazla gider. Bak ben sana söyleyeyim.
Tabii tabii o var.
Aynen öyle.
Sonra Emre dedi, Şeref dedi, abi dedi. Yani tavuk var burada, şey var, pisler dedi, yemezler dedi.
Evet. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki 10 kilo 12 kilo arpa yiyen hayvanın zaten bu kadar kilo alması lazım diyor. Arkadaşlar zaten bizim yemimiz arpa veya mısırla çalışıyor.
Aynen.
Yani biz yemi ona göre yaptık. Arpa ya da mısıra göre yaptık. Bu ikisi olduğu sürece bizim yemimiz çok iyi çalışıyor.
Vallahi bizim aklımızdan dahi geçmiyor. Topallı işini biz unuttuk.
Aynen. Aynı zamanda hocam yemin içerisinde hayvan sağlığı ile ilgili ham maddeler de var. Nanoteknolojik ürünler var. Yani hayvanın direncini yüksek tutan, tırnak çiziklerini bilirsin. Tırnak yumuşama hastalığını bilirsin. Başına gelmişsindir.
İyileşmeyi hızlandıran.
Evet.
Her
Onlarla ilgili bir dünya ham madde var. Yani bu yemin içerisinde 38 ile 42 çeşit ham madde var.
koruyucu hekimlik.
Tabii hepsi var. Evet. Yani koruyucu hekimliği de düşündük. Yemin içerisine koyduk. Yani Türkiye'de kimsenin kullanmaya cesaret edemediği, çok pahalı ürünler, yani maddi olarak da kullanmak istemediği ürünlerin hepsini biz alıyoruz.
Maddi açıdan.
Tek bir yemin içerisinde kullanıyoruz. Yani biz aynen bizim yemi kullandığınızda,
Sonuç ortada zaten. Gösteriyor, kendini gösteriyor.
evet bizim yemi kullandığınızda herhangi bir vitamin, mineral, premix kullanmanıza kesinlikle gerek yok.
Gerek kalmıyor.
Evet.
Aynı zamanda mesela senden ademin almıyordur müşterin.
Azaldı.
He? Evet.
Azaldı.
Yani biz almıyoruz.
Evet.
Çünkü niye? Paketin içinde de var. Yani paketin içerisinde toz formu var ademin.
A, D vitamini tabii.
Tabii ademinin toz formu var. Onu da koyuyoruz.
Çok güzel bir şey.
Evet, hayvan bu şekilde hem daha dirençli hem daha sağlıklı bir şekilde besiye giriyor ve daha yüksek kilolar alıyor. Bak bu hayvanımız günlük 2 kilo gitmiş.
Evet.
Maşallah. İyi mi?
Çok güzel.
Çok güzel.
Ya iyi değil diyorsan rasyonla biraz daha oynayacağım.
Şimdi bir de şu var.
Yani biraz daha yüksek aldırtırabilirim.
Şimdi istediği kadar olsun dana Besi süresini yakalamadığı zaman mesela 12 aylık, 13 aylıkta dana 14 aylıktan sonra randıman her ay artar.
Evet. Evet.
Yani
Ama şöyle söyleyeyim. Besi yemlerinde, normal pelet yemlerinde 600 kilodan sonra duruyor.
mümkün değil. Durur tabii. Ama bu burada gider.
İlerlemiyor. Ama bizde gidiyor.
Biz geçen 886 kilo dana yaptık mesela.
Evet. Yani bizde sürekli gidiyor.
Kurbanda.
Yani bizde durma diye bir şey yok hocam.
Evet.
Yani
Ki geçen sene yani biraz geç kaldık, ettik falan. Bir takım şeyleri dışarıdan aldık danaları.
evet.
Parazit mücadelesi biraz uzun sürdü. Anca danaları kendine getirdik. Yani bizim 240 kilo koyduğumuz dana 330 kilo yaptı şeyde kurbanda.
Evet. Yani şeye, çengeli astığında.
Tabii tabii.
Aynen öyle.
Karkası.
Bu da güzel. Bunu da çıkartalım.
Tamam Emre bunu yap, buna da yapalım hadi.
O hayvanımızı da aynen bir hayvan daha getirelim.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır.